Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, barış çiçeğinizin pıtır pıtır açmasını istiyorsanız, kocaman olup yemyeşil yaprakları olmasını istiyorsanız, e, uçları kararan ve sararan e, yapraklarının yeniden sağlıklı ve yeşermesini istiyorsanız mutlaka ve mutlaka sevgili arkadaşlarım, şöyle çiçeğimi de göstereyim. Bakın pıtır pıtır açtılar. E, tomurcuklarımız var. E, köklerimiz sağlam. Gördüğünüz gibi bu şekilde kararmış yaprakları var ise onları keselim, budayalım. E, gerçekten çiçek kendini yeniliyor. Çiçeğimizi yıkayalım. Bugün çiçeğimizin yıkama günü. E, mutlaka ve mutlaka iki litre suyun içerisine bir yemek kaşığı sevgili arkadaşlarım kuru mayayı hazırlayın. Sonrasında iki ayda bir saksının dibine koyunuz. Bu kuru maya çiçekleri coşturuyor, pıtır pıtır açtırıyor arkadaşlar. Bol bol tomurcuk, uçları kararmış sararmış yaprakları e, tazecik yapıyor. Bakın yeni yeni tazecik yapraklar getiriyor. Güçlü kök, e, bol yavru isterseniz bu şekilde e, başka saksılara çoğaltabilirsiniz. Yani barış çiçeğinizi coşturuyor, açtırıyor. E, tazecik yapraklar yapıyor. Kurumuş uçları var ise onları düzeltiyor. E, bu kadar etkili. Sayacak daha bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Gerçekten açmasını istiyorsanız e, yalnız bunu her ay değil, iki ayda bir, üç ayda bir veriniz. Suyun içerisine mayayı karıştırıp saksının dibine e, koyunuz sevgili arkadaşlar. Sonrasında çiçeğinizin coştuğunu, açtığını göreceksiniz. Barış çiçeği gün ışığı alsın, evin içerisinde dursun. Suyu sever. Haftada iki kere su veriniz sevgili arkadaşlarım. Ee, onun dışında vitaminini de verdikten sonra siz, sizlerle beraber uzun yıllar yaşar. Görüşürüz sevgili arkadaşlar. Bugün açmış barış çiçeğimin e, videosunu sizlerle paylaşmak istedim. Ve ona ne verdim? İşte bu kurumayı verdim. Çiçeğim coşuyor. Bunu size söylemek için bu videoyu hazırladım. Ee, sizler de veriyor musunuz? Yorumlarda buluşalım.